Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Loki Craft'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Birinci bölümünde çok ilerlemiştik. Bayağı güzeldi. Ben bir köy buldum ama birinci bölümde bulamamıştım. Olsun, bir köy buldum. Burada sığınıyorum. Direkten bugün set yapacağız arkadaşlar. Eğer siz de kanalıma abone olup like atarsanız dördüncü serisini çekeceğim. Hayır, ay üçüncü serisini çekeceğim. Karıştırdım, pardon. Şimdi biz yatak yapmıştık diğer birinci seride. O yüzden yatağımızı yatıp uyuyalım. Uyuyalım ki canavarlar gitsin. Bu köyden ben bayağı eşya topladım. Yatak falan yok. Aa bak. Şu büyücüyü öldüreceğim bana. At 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 at. Hua! Allah, kaçamadım. Öleceğiz abi. Ölmeyiz ki. Bence ölmeyiz ya. Ölürüz de bir şey olmaz. Çabuk öl, ölmek istemiyorum. Arkadaşlar ne olur ölmeyeyim. Arkadaşlar ölmüşük. Ya. Arkadaşlar öldük. O reklamlar yüzünden. O zaman ben arkadaşlar artık şey yapayım. Şu interneti kapatayım. İnterneti kapatayım. Şunu şuraya koyayım. Zaten internet kapatınca o şey devam ediyor. Hepinizden çok özür dilerim. Öldük. Ben hemen kasayım. Şuradan şunu, ondan sonra şöyle şunu yap. Şuradan bir balta yap. Baltamızı yaptık. Crafting table'ı kır. Başka yerden odun toplamam lazım. Şunu toplayalım. Topla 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 topla. Bizim ne güzel taş kılıcımız vardı ama Allah'tan çok ilerlememiştik. Şunu koy. Şunu koyalım. Koş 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 hemen. Taş bölümündeymişik. Biz taş devrine geçmiştik. O bölümde bir yatağımız vardı. Bir de taştan eşyalarımız vardı. Bu kadardı. Başka bir şey yoktu sanırım ya. Aynen. Devam edelim. Öldüysek de sorun değil bence. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Koş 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 koy koy koy. Çok önemli taşlar şu an.
Nasıl öldüysem ya. Keşke ölmeseydim. Hop. Hop. Tam çıktım. Şunu koyalım. Şunu koy. Ne yapacağım? Ha, fırın fırın fırın. Fırın yaptım. Ondan sonra yatak yapacağım. Ve demir ay taştan şeyler yapacağız, tamam. Aa, reklam girdi, reklam. Tavuk var, tavuk gel tavuk. Pot gel buraya tavuk. Öleceksin, öldüm. Öldürdüm, tavuk öldürdüm. Şok şok şok. Ömer Yiğit tavuk cinayeti işledi. Ana haberlere çıktım, yazıklar olsun, Allah kahretsin. Aman Allah'ım. Allah'ım. Ah, bir tane daha koyun var. Kaç tane koyun var? Kaç tane koyun var? Koyun. Gel buraya. Koyun lazım. Koş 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 koş. Nerede koyun lazım? Böyle tam bir koyun canavarıyım böyle. Koyun lazım. Koyun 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 koyun. Koyun koyun koyun. Koyun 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 koyun. Koyun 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 koyun. Koyun lazım bana, ben koyun istiyorum. Koyun lazım, koyun yok, koyun lazım, koyun yok, koyun lazım, koyun yok. Koyun lazım ama koyun yok, inanılmaz. Açık yerde çok olur. Böyle açık yerlerde çok görüyorum ben. Ses geliyorsa özür dilerim. Aa, inek bulduk. Bugün inek seti yapmamız gerek. O kadar çok. Oo abi abi abi. İnek cennetine düştük sanırsın. İki deri, bir sürü inek var. Arkadaşlar bugün inek derisinden set yapabiliriz de ineklerden deri az çıkıyor bile. İneklerden deri çıkmıyor abi. İş, iki tane çıktı. Çıkmıyor dedik, hemen çıktı ya. Şimdi yine çıkmaya başlar. Çıkmaya başlar. Bir tane daha inek var. Ona da iki vuruşta ölecek. Öyle. Altı oldu, çok güzel.
Aa, koyun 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 koyun, gel buraya koyun. Koyun Allah. Yatak yapabiliyoruz, yatağımızı yapalım. Yatağımızı da yaptık. Arkadaşlar şimdi taş devrimize geri dönmemiz lazım. Birazcık madene ihtiyacımız var. Madende yani kömüre ihtiyacımız var. Şuraya kırayım. Allah. Eğer devamını istiyorsanız 10 like atın. Siz 6 like atmışsınız ama ben yine de sizin için video devamını devam 6 like'da devamı geldi sizin için. Tamamdır, biz bir sürü taş toplayalım. Taş önemli. Taşlar çok önemli. Taş taş taş. Nerede crafting table? Crafting table burada, crafting table. Bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan yaptım mı? Yetiyor. Kır şunu. Arkadaşlar şimdi tek yapacağımız şey inek öldürmek. Tek yapacağımız şey inek öldürmek. İnek avcısı hemen. Ben geliyorum. İnek avcısı. Çiğ tavuk yedim mecbur. Çünkü açtım. Neredesiniz? Ne olur çıkın. Arkadaşlar çıkmaları çok önemli. Bugün kaç tane var şu an? 6 tane, 21 tane gerek. Toplam 24 tane gerek. Domuz çıktı şurada. İnekler neredesiniz ya? Çıkın artık. Hep inek çıkar, bu sefer çıkmıyor ya. İnek lazım. İnek, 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 inek. Aşağı ineyim, belki aşağıda vardır. Hop şuraya indim. İnşallah inek çıkar. Amin. Çünkü bu bölüm söz verdim inek deriden deri set yapacağım diye. Hadi inek çıkabilirsin ortaya.
Allah'ım ne olur inek çıksın, ne olur ne olur Allah'ım ne olur. Çok lazım Allah'ım. Çıkar değil mi? Çık inek çık inek çık inek çık inek çık çık. Az önce ne güzel gidiyorduk ya. Keşke ölmeseydik ama öldük işte. Hadi inek hadi be. İnek çıksa yeter, inek çıkmıyor. Ne? İnek nerede? Aa, inek yok. Oyunda inek mi yok arkadaşlar? Arkadaşlar benim şansıma mı gelmiyor yoksa ben mi göremiyorum? Aa, inek yok abi. Abi vallahi inek yok. Yemin ederim inek yok. Abi inek neden yok? Arkadaşlar benim inek vuramıyorum herhalde, inekler yok. İnek yok. Allah seyirledi en sonunda. Yatağımızı koyalım da uyuyalım. Arkadaşlar eğer inek bulamazsam mecbur şeye girmem lazım. Bunu size gerçekten gösteri gösteri yapacağım. Çünkü mecbur yapmam gerek. Aynen bunu yapmam gerek arkadaşlar. Herkesten çok üzüldüm ama mecbur yapmam gerek. Neden? Çünkü inekler yok. İnek yok abi. İnek yok, ne yapalım? Hile misin demeyin. Lütfen yazmayın demeyin. Aa, siz az önce neredeydiniz? Hayır neredeydiniz? Ben bari size kat kat da katayım. Siz birazcık daha çoğaltayım. Köylü değil mi bu? Aa, inek ordusu. İnek. Tamam yeter bu kadar. İneklerimizi çok seviyoruz. Onları öldürmemiz lazım olacak. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Elimde ineklerin şeyi kaldı.
Ne yapacağım ben şimdi? İyi tamam, öldür öldür koyarım. Bugün de inek seti. Ama mecbur bunu yapmak zorundaydım. Evet, bu da kaldı burada, kalmamış. İneklere ölüm, ineklere ölüm. Yok yok. Çok ileride. Yani birden aldığım için sizden hepinizden çok özür dilerim. Açlıktan ölüyoruz. Şu an açlıktan ölüyoruz. Yardım edin. Aa. Koy koy koy. Koy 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 koy. Pissem ben bunları öldürüp geliyorum. Gelin buraya. Al sana. Al sana pis inek. Al pis inek. Yine pis diyorum. Kaçma yavrum. 14, 21 olana, 24 olana kadar öldürmemiz lazım. 15 oldu. Bir tane inek sıkıştırdım. Artık bir sürü inek var. Benimsiniz inekler. Benimsiniz. Aa. Tamam, bütün inekler öldü ama benim elimde 64 tane inek daha var. Şey pişmişti. İyiyim. Nom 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 nom. Efsane lezzetli. O inekler. İnek, inek üzgünüm. Bu ne de üzgünüm. Allah dönerken öldü. Süleyha, Süleyha diye şarkının sesi geliyor değil mi arkadaşlar? Gelmedi bile. Gel buraya. Allah kaçıyor. Ne güzel kaçıyor. Ne güzel dönüyor. Bazı ineklerden diye çıkmıyor, bazılarından çıkıyor. Ol inek. İnekler de çok güzel, çok fazlalar. Ben hep doğuruyorum. Ne güzel inek doğurma makinesi yaptım. Oy oy oy. Ay yavru inek.